Merhaba Türkiye'nin Siyah ailesi, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir vlog çekeceğiz. Fakat vlog çekmeden önce benim biraz uyumam lazım. Peki neden uyuyacağım? Çünkü sabaha kadar montaj yaptım ve aşırı derece yoruldum. Bakmayın böyle enerjik olduğuma. Bu enerjim tamamen mutluluğumdan dolayı. Neden mutlu olduğumu da vlogun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız zaten, size anlatacağım. Bugün aşırı derecede mutluyum. Ama ilk önce uyumam gerekiyor. Uyuyup uyandıktan sonra vlogu devam edeceğiz. Ey! Ah, çok yoruldum. Çok hastayım. O ne oğlum?
Ben.
Gerçek anne.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Tuna'yı almaya.
Ne yapacaksın?
Eve geleceğim, eve geleceğim, seni alacağım, parka gideceğiz.
Ben daha yeni uyandım. Hiçbir şeyden haberim yok. Ne oluyor?
Çünkü parkta seni bekleyen takipçilerim var.
Takipçilerim parkta benim mi bekliyor?
Evet, her gün soruyorlar seni.
O zaman hemen gidelim.
Hemen gidelim.
Evet. Aa! Bakıyor. Bağır, bir çılgınlık yap, bir şey yap. Ne oluyor lan? Aa, ne yapıyorsun burada? Ben buraya nasıl geldim?
Abi oturuyorum sadece ya.
Klozette niye oturuyorsun? Ruh hastası seni.
Oturacak yer kalmadı içeride de oturayım dedim.
Nasıl içeride oturacak yer kalmadı? İçeride bir sürü koltuk var.
Saatimi takar mısın?
Nasıl takacağım ben onu? Ben takamam.
Abisi taksi.
Dur bak, ama bende sihir var. Kamera sayesinde o saati hemen takabilirim. İşte bu kadar kolay, görüyor musun?
Ay teşekkür ederim.
Ne kadar kolay ya takıyorum. Kamera sihri bunlar hep.
Ay.
Bunlar hep kamera sihri.
Anneciğim ayakkabılarımı da giydirir misin ayağıma kamerayla?
Nasıl? Ha.
Kapının önünde olayım.
Ama sen de her şeyi hemen şey yapıyorsun anne.
Ha bak, kapının önünde olayım, ayakkabılarımı giymiş olayım.
Kolaya kaçıyor. Kolaya kaçıyor.
Kolaya kaçıyor. Hep kamera şey... Bak anne, kamera sihrini kötüye kullanmak yasaktır ve bundan dolayı banlanabiliriz. Hadi son sefer seni kırmıyorum o zaman, tamam mı? <sighs> Evet, bu kadar kolay işte, bu kadar kolay, görüyorsun.
Ay sağ ol.
Görüyorsun seni.
Nasıl oldu anlamadım ya.
İşte anlamıyorsun, bu kamera sihri ve bunu kötüye kullanmak yasak.
Oha anne ne ara çıktım? Ben daha çöpe anca aldım.
Hadi hadi git sen de hadi. Hadi ben kaçtım, yukarıya gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ah. Evet, zor ışınlanıyorum bazen ama ışınlanıyorum, sorun olmuyor. Ya kameranın gücü de bitebiliyor bir anda, bir anlıyor musunuz? Bakın burası LA. Aa, güneş.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Aa, headshot yedim, headshot yedim. Aa, headshot yedim. Tamam, şimdi vlogun ilerleyen dakikalarında size neden mutlu olduğumu açıklayacaktım ama bunu daha açıklamayacağım. Çünkü takipçilerin yanına gitmem gerekiyor ve bu yüzden hazırlanmam gerekiyor. Yani benim için şu an bir dakika bir dakikadır. Annemler birazdan gelecek ve ben harbiden böyle kahraman bir SCG olmam lazım. Sanki şey yapıyoruz, dünyayı kurtarıyoruz abi, YouTuber'ız işte, ne var bunda? Üf. İşte beni hep böyle, hep beni böyle, hep böyle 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 geriyorlar. Eğer bana bir YouTuber diss atarsa benim hiçbir videom dislike saldırısıyla dolmaz. Ben buna adım gibi eminim. Çünkü bilmiyorum yani, bilmiyorum. Bana saldıracak olan YouTuber'dan anasının karnından doğmadı.
Tamam neyse ben hazırlandım şimdi aşağıda annem bekliyormuş, takipçilerin yanına gideceğim böyle burada böyle kürk gidip. Yeter ya. Yeter ya. Ah, ayakkabı giyme challenge. Hadi bir God of YouTube alalım. Hey milyonluk palyaço sevgilim bana yazmamalı. Hiç kimse kimseyle prim için kapışmamalı. Bence Reynmen'i hiç takmamalı. Reynmen gelsen bizle büyük paket çözelim. Selam. Arabayı alabilir miyim? Hadi ben sürmek istiyorum. Hayır lütfen.
Ben gideyim götüreyim seni.
Tamam dönüşte sen sür.
Dönüşte sen.
Anlaşalım.
Anlaşalım.
Hayır ya.
Atla.
Ya hayır ya. İyidir, senden ne haber? Okula mı gittin sen? Annem sen okula mı gittin? Sen okula mı gittin? Aferin sana. Aferin sana.
Şimdi parka gideceğim.
Parka mı gideceksin? <clears throat> Aferin sana. Tamam, duyduğuma göre parkta takipçilerim varmış, doğru mu? Oradalar mı hala? İyi tamam hadi gidelim. Selam park. Ne haber? Burası bizim eski mahallenin parkı. Normalde hep burada takılırdık arkadaşlar. Zaten vloglardan hatırlıyorsunuzdur. Hatta burada neydi o pilates topuyla yakan topu oynamıştık şu sahada. Hatırlıyor musun o günü? Güzel bir gün müydü?
Güzel bir gündü. Hem de çok güzel bir gündü de.
Ben çok eğlenmiştim o gün.
Nereye park edeceğiz anneciğim biz?
Bilmiyorum. Sen herhangi bak şuraya girebilirsin bak. Şuraya. Bak şuraya da koyabilirsin. Dön oraya gir. Sen ne kadar iyi bir park edersin. Evet, Yiğit Alp Çavdar'ın videoları gerçek mi?
Hayır.
Peki
<laughs>
Yalan.
yalan mı?
Evet.
Sizce Slenderman yok mu?
Yok.
Fake mi?
Fake.
Nasıl fake?
Fake çünkü.
Çünkü silahın o kadar teklemesi yalan bir şey.
Bence Slenderman'ı öldürdü Yiğit.
Öldürmedi.
Cin çağırdı.
Çağırmadı.
Neden?
Cidden çağırmadı.
Emin misin?
Evet.
Çünkü yalan.
Böyle el kandırmak için böyle şeyler yapıyor.
Tuna'ya...
Vay be. Buna sence Yiğit'in videoları yalan mı?
Yalan.
Neden? Nereden biliyorsun? Tamam tamam tamam, dur sakin ol, burada yapma bak evde değiliz. Tamam sakin ol.
Allah Allah, bu çocuk neden böyle?
O çocuk çılgın, ruh hastası o.
İçine cin
Tuna neden böyle?
Tuna'nın içine cin... Tuna ne yapıyorsun? Sakin ol.
Tuna neden böyle? Çok skandal.
<laughs> Çok sıkan. <laughs> Tamam, parkta takipçilerimizi görüştükten sonra annemle birlikte kafeye geldik, oturuyoruz. Anne ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat? Güzel.
İyi gitmiyor ya.
İyi gitmiyor mu? Neden?
Hayır ya. Bilmiyorum, kafamda deli sorular. İnsanlar neden böyle? Sevmek varken neden? Aman boş ver.
<laughs> Sakin ol.
Sevmiyorum kimseyi ben.
Sakin ol.
Kimseyi istemiyorum.
Tamam. Tuna kafeye geldin, arkadaşlarını bıraktın, nasıl bir duygu? Elinde araba anahtarı, arabayı sen mi sürdün ve seni kim öptü? Seni kim öptü? Doğruyu söyle.
Öpme değil o, boyamışlar.
Tuna'yı kim boyadı? Vursana şuna bir tane, tipe bak. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Aa, sakin ol. Şu müziği kısabilir miyiz? Tamam. Müziği kapattım.
Tamam.
Usludur. Hayır.
Tamam.
Anne müziksiz geliyor.
Nazım abi kızacak.
<laughs> Otur şurada. Otur. Bunlar hep müzikten dolayı oluyor bak. Gene açıldı. Kapattım. Tamam kapattım kapattım.
Tamam, bitti.
Sakin ol. Sakin ol.
Bitti.
Sakin ol.
Al, al hemen.
Tuna bunu ağzına sürerim senin. Ya iğrençsin, elimi siler misin? Ay güzel sil, iğrenç. Ben yemek yiyeceğim bu elle. Döverim bunu.
Şimdi yaşamak, hayat hiç güzel değil. Yani güzel diyen yalan söyler değil mi?
Nankör, çarpılacaksın, yanacaksın.
Sevgi yok, aşk yok, hiçbir şey yok.
Var.
Her şey yalan.
Var.
Her şey şov.
Evet, Enes abi de var.
Enes abi, azıcık bize de ver.
Arkadaşlar Tuna bugün arabada şey oldu. Arabanın arkasında geliyor. Ben ani ani manevralar yapıyorum. Tuna yuvarlandı arabanın arkasında böyle birkaç tur. Şimdi bana diyor ki büyüyünce diyor ben de seni arabanın arkasına alıp yuvarlayacağım diyor. Böyle mi yapacaksın Tuna? Tuna o zaman ben seni büyütmem.
Aa, ben büyütürüm.
Ha. Ben büyütmüyorum bunu nasıl? Bırak dondurmayı. Şuna bak ya, ağza bak. Oğlum şu müziği kapat.
Cebinde yok kuruş.
Şu müziği kapat.
Zıplıyor herkes kanguru sanki.
<laughs> Çocuk müzikle gaza geliyor.
Full
Yapma ya. Ay kapat şu müziği ya.
Tamam. Tamam yeter, otur hadi, otur hadi.
Dondurma mı? Otur tamam, bitti, kapat.
Tamam ben yerim bak o dondurmayı.
Kapadı kapadı müziği kapadı. Al Furkan.
Tamam ben yerim. Ağla.
Help me.
Help me! Help me! Tamam şimdi buradan ne yapıyoruz? Şimdi buradan eve gidiyoruz. Biraz çay içtik işte, poğaça moğaça yedik.
Really nigga?
Nereye gidiyoruz Tuna?
Parka.
Really nigga?
Hayır parka gitmiyoruz Tuna, eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz, ağla. Abi şu müziği açmayın artık şuna ya. Git buradan. Yeter ya. Ah, evet evdeyim. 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 Tamam. Bugün çok mutlu oldum. Konuyu söyleyecektim. Hala söylemedim çünkü.